Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Ünlü. Yine onuncu sınıf defterimize devam ediyoruz. Bu hafta anla- ne anlatacağız? Bu hafta yirmi ikinci haftadayız. Nüfusun tarihsel gelişiminden bahsedeceğiz arkadaşlar. Burada öncelikle biraz bilgi vereceğiz. Şimdi ne diyor burada? Ee, diyor ki, insanlık tarihinin ilk dönemlerine ait nüfus bilgileri bilim insanlarının tahminine dayanmaktadır. Çünkü doğal olarak o dönemlerde herhangi bir nüfus sayımı yapılmamıştır. Şimdi iki bin yirmi bir yılında dünya nüfusunun sekiz milyara yakın olduğunu görüyoruz. E, günümüzde yani iki bin yirmi üç yılında bu sayım sekiz milyarı geçti arkadaşlar. E, bunu da tabii ki bildiğinizi, takip ettiğinizi düşünüyorum. E, ancak şöyle bir e, gerçeklik de var. Tabii bu sayımlar her zaman tam doğruyu yansıtmaz. Çünkü dünyanın bazı ülkelerinde böyle sayımlar bizim ülkemizdeki kadar titiz yöntemlerle yapılmıyor. E, bazen böyle aylar süren, hatta yıllar süren sayımlar bile olabiliyor. Şimdi burada bir başka bilgimiz var. Ne demiş? on yedinci yüzyıl ortalarına kadar son derece yavaş artan nüfus, sağlık koşullarının iyileşmeye başlamasıyla iki bin on yılında yedi milyara ulaşmış. Bakın on yedinci yüzyıldan sonra iki bin on yılında yedi milyar. Bu artışın iki bin otuz yılında on milyara ulaşacağı, iki bin yetmiş yılında ise yirmi milyara ulaşacağı tahmin ediliyor bilim insanları tarafından. Birleşmiş Milletler raporuna göre iki bin elli yılında dünya nüfusu on milyarı aşacak ve bazı sosyal ekonomik sorunları da beraberinde getirecektir. Bakın arkadaşlar, dünya bu anlamda ciddi bir tehdide doğru gidiyor. Burada bir grafikle de bunu görebiliriz. Bakın ilginç şeyler var. Mesela milattan önce on bin yıllarında dünya nüfusunun seksen altı milyon olduğu tahmin ediliyor. Tabii kesin bir sayım elbette ki mümkün değil yani. Sizler de bunu takdir edersiniz. Sonra bakın işte iki yüz elli milyon olmuş milat yıllarında falan. Sonra işte bin altı yüz ellilerde beş yüz, bin yedi yüz ellilerde yedi yüz otuz milyon, bin sekiz yüzlerde dokuz yüz ve bakın dikkat ederseniz sürekli olarak bir artış karşımıza çıkıyor. Ve burada bir şey daha dikkatimizi çekiyor. Nüfusun ikiye katlanma süresi de giderek azalıyor. Ne demek ikiye katlanma süresi? Mesela iki yüz elli milyon nüfus şu aralıkta görüyorsunuz işte aşağı yukarı bin altı yüz elli yılda beş yüz milyon olmuş. Ama giderek bakın görüyorsunuz altmış beş yılda, son zamanlarda altmış beş yılda ikiye katlanmaya başlamış. Yani dünyanın nüfus artış hızı da doğal olarak giderek artıyor. Zaten biz bunu buradaki grafikten de görebiliyoruz. Dikkatimizi çeken bir nokta daha var. Ortalama ömür de giderek artmış, değil mi? Bakın yirmi yıl yaşarken bin sekiz yüzlerde ortalama otuz beş yıl. Bakın gayet düşük. bin dokuz yüzlerde kırk beş yıla çıkmış. iki binlerde altmış beş yıl. E, günümüze yaklaştıkça da bu süre giderek uzuyor arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir e, önemli grafiğimiz var. Buradan sorular geliyor sınavlarda. Şimdi dünya nüfusu evet sürekli bir artış içerisinde, bunu gözlemliyoruz ama bazı dönemlerde bakın ani artışlar var. Burada, burada ve burada. Biz bunlara nüfustaki sıçrama dönemleri diyoruz. Ve üç tane sıçrama dönemi tespit ediyoruz. Biri işte günümüzden yaklaşık bir milyon yıl önce alet yapımı. İkincisi aşağı yukarı on bin yıl önce tarım devrimi, yani yerleşik hayat ve işte bin yedi yüzlerin sonunda falan da sanayi devrimi. Peki bunlarla nasıl bir bağlantı kurabiliriz derseniz, işte alet yapımından önce insanlar toplayıcılıkla geçiniyordu. Yani işte etrafında bulduğu otlar, meyveler, şunlar bunlar. Yabani hayvanlara karşı da kendilerini koruyamıyorlardı. Ama alet yapımıyla beraber bunlar hem avcılık yapmaya başladılar, yani et yemeye başladılar, protein falan, hem de yabani hayvanlara karşı kendilerini korudular. Peki tarım devrimiyle ne alakası var? Tarım devrimi bildiğiniz gibi yerleşik hayatla başladı. E, yerleşik hayatta tarımla başladı. Yani toprağı işlemeye başladılar. E, toprağı işlemeye başlayınca ekip biçtiler, ürün ürettiler falan. Dolayısıyla gıda üretimi arttı. Bu da bununla alakalı. Sanayi devrimi de zaten biliyorsunuz her alanda gelişmeyi sağladı. Teknoloji gelişti. Üretim arttı. Ne bileyim işte e, gıda üretimi de doğal olarak arttı. İşte ilaçlar geliştirildi, tıp gelişti falan. Yani her geçen dönemde o gün bugündür dünya nüfus artışı hızlanmaya devam ediyor. Burada da arkadaşlar bunları anlattık. İşte gördüğünüz gibi işte alet yapımı, kesici delici aletler, işte yerleşik hayat, e, toprağa ekip biçmeye başladılar. Onun etrafında köyler kurdular falan. Sonradan da sanayi devrimi az önce anlattığımız gibi e, nüfus artışına, sıçramaya neden oldu. Şimdi arkadaşlar burada e, konumuzun pekişmesi için bir takım konu tekrar testlerimiz var. E, birinci sorumuzu inceleyerek bu soruları çözmeye başlayalım. Bir grafik var. Ne demiş? Aşağıda bin dokuz yüz elli iki bin elli yıllar arasında dünya nüfus artışında yaşanan değişimleri gösteren bir grafik verilmiş. bin dokuz yüz elli ile iki bin elli arası. Tabii iki bin elli arası tahmini. Ona elbette ki söylememize gerek yok.
Şimdi grafik incelendiğinde nüfus artışının son yıllarda azalmasında aşağıdakilerin hangisi etkili olduğu söylenemez. Yani bakın işte aşağı yukarı bin dokuz yüz altmışlardan itibaren bir takım iniş çıkışlar olmakla beraber özellikle bin dokuz yüz doksanlardan sonra günümüze kadar, yani iki bin yirmi üçlere kadar, hatta ilerleyen dönemde de dünya nüfusunun, dünya nüfus artış hızının azalacağı öngörülüyor. Tabii bu durum üzerinde neyin etkisi var? Ee, eğitim seviyesinin artmasının var. Yani eğitim seviyesi arttıkça doğum oranları düşüyor. Böyle bir gerçek var. Aile planlamasının, yani nüfus artışını düşürücü politikaların özellikle gelişmekte olan ülkelerde var. Kadınların iş hayatına katılmasının var. Hani çalışan bir kadının elbette ki yedi sekiz çocuk yetiştirmesi beklenemez. Şehir nüfusunun artmasının da var. Nasıl alakası var? İşte şehir nüfus arttığında hem buna bakmak daha zor, hem de yani şehirde insanların işte eğitim seviyesi falan biraz daha yüksek. Ne oluyor? Doğum oranları düşüyor ama hani yaşam kalitesinin düşmesi diye bir genelleme yapamayız. E, aksine yaşam kalitesi yüksek olan devletlerde ya da toplumlarda nüfus artış hızının daha düşük olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Ee, yaşam kalitesi düşük olan mesela Afrika toplumlarında bu tabii eğitim seviyesiyle alakalı e, nüfus artış hızının çok daha yüksek olduğunu tespit etmişsinizdir. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzdayız. Diyor ki aşağıdaki tabloda dünya nüfusunun son dönemdeki ikiye katlanma süresi verilmiştir. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, iki bin, iki bin on beş yılları, ondan sonra iki bin yılda altı milyar nüfus, sonra yedi nokta dört, ikiye katlanma süresi de kırk bir yıldan ne olmuş arkadaşlar? kırk bir yıldan altmış beş yıla çıkmış. Şimdi bu sürenin giderek uzamasında hangilerinin etkili olduğu söylenebilir diyor. Yani nüfus niye giderek daha az artıyor demek istiyor. Bir defa doğum oranlarının azalması etkili. Doğum oranları azalırsa nüfus artış hızı düşer. E zaten nüfus artış hızının düşmesi de doğal olarak nüfusun ikiye katlanma süresini artırır. Yani nüfus giderek daha az artıyor. Buradan bir ve ikiyi çıkarabiliriz. Üçüncü maddeye bakalım ne demiş? Şehirlerde yaşayanların oranının artması. E bu da etkilidir. Çünkü şehirlerde doğum oranları düşüktür. Hani işte eğitim seviyesi yüksek, yüksektir. Kadınlar çalışma hayatına girerler. Nüfus o kadar gerekli değildir. Yetiştirmek zordur falan. O nedenle şehirlerin olduğu bölgelerde nüfus artışı da düşük oluyor. Yani bu üç faktör de nüfusun ikiye katlanma süresini uzatır. O nedenle cevabımız E şıkkıdır. Şimdi gelelim üçüncü soruya.
Aşağıdaki ülkelerden hangisi nüfus artış hızı düşük olan ülkelerden biri değildir? Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi gelişmiş ülkelerde nüfus artış hızı düşüktür. Geri kalmış ve gelişmekte olan ülkelerde fazladır. Burada İtalya, Yunanistan, Portekiz, Japonya gibi ülkelerin nüfus artış hızları düşüktür. Ama İran bunlara göre daha geri kalan bir ülke olduğu için nüfus artış hızı yüksektir. Geldik dördüncü sorumuza. Bir ülkede nüfusun yapısal özelliklerine bakılarak o ülkenin gelişmişlik seviyesi hakkında yorum yapılabilmektedir. Doğru değil mi? Buna göre özelliklerinden hangisi bir ülkenin gelişmişlik seviyesi hakkında bilgi verir demiş. Şimdi aktif nüfusun sektörel dağılımı verir. Yani tarımda mı çalışan çok, sanayide mi, hizmette mi? Hepinizin bildiği gibi gelişmiş ülkelerde tarımda çalışan nüfus oranı az olur. Hizmet sektöründe çalışanların oranı daha fazla olur. Cinsiyete dağılım çok fazla bir bilgi vermez ama tabii şöyle bir durum var. Onu elbette göz ardı edemeyiz. Eğer bir bölgede erkek sayısı kadın nüfusundan çok fazlaysa göç aldığını söyleyebiliriz. E, göç alıyor olması da o bölgenin e, geliştiğinin göstergesidir. Hani e, ne bileyim böyle hiç e, gelişmiş seviyesi olmayan kötü bir yere e, erkekler gidip de orada bir iş imkanı bulamayacağı için göç etmezler. Yani böyle bir durum var. Hani e, çok yakınsa bir kriter olmaz ama arada böyle erkek nüfus çok fazlaysa göç aldığını söyleyebiliriz. Kentsel nüfus oranı zaten ülkenin geliştiğini elbette ki gösterir. Çünkü ne kadar çok kent nüfus varsa orada hizmet sektörü o kadar gelişmiş demektir. İşte Japonya'da falan bu oran yüzde doksan dokuzlardadır ama nüfus yoğunluğu kesin olarak fikir vermez. Nüfus yoğunluğu neydi? Toplam nüfusun yüz ölçüme bölümüydü. Yani biz nüfus yoğunluğu az olup gelişmiş olan ülkeler de sayabiliriz. Nüfus yoğunluğu çok olup gelişmiş ülkelerde sayabiliriz. Yoğunluk ülkenin yüz ölçümüyle alakalı olduğu için bu bir kriter olmaz. Yani burada en doğru cevap tabii ki bir, iki ve üç olacaktır arkadaşlar. Gelelim beşinci sorumuza. Birleşmiş Milletler iki bin on beş yılı verilerine göre dünyada okuma çağına gelmiş nüfusun okuma yazma oranı yüzde seksen altıya ulaşmıştır. Ancak bazı ülkelerde okuma yazma oranı oldukça düşüktür. Buna göre demiş, e, hangilerinde okuma yazma oranı daha düşüktür? E, tabii ki tahmin edeceğiniz gibi arkadaşlar Çad ve Mali e, geri kalmış ülkelerdir. Almanya zaten oldukça gelişmiş bir ülkedir. E, Endonezya'da şu ilk ikisine göre gelişmiş bir ülkedir. Hani burada seçenekleri ikişer ikişer gruplandırdığı için okuma yazma oranı düşük olan bir ve iki Çad ve Mali, Mali'yi işaretledik.
Evet, buradaki konu tekrar testlerimiz de bitti arkadaşlar. Diğer haftalarda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın.